Merhaba canlar, Melodika Öğren kanalına hoş geldiniz. Galiba ben size söylememiştim. Çünkü ben bir şey ettik. İddia kurduk bir tane biriyle. Bir günlüğüne Melodika Öğren şey oldum yani. Melodika Öğren kanalı. Tabii ki de 2 günlüğüne arkadaşlar. Bir günlüğüne demeyelim de 2 günlüğüne Melodika Öğren kanalı oldum. Böyle kanalda melodika ile ilgili şeyler gelecek. Melodika öğrenmek için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok güzel şeylerle sizlere öğreteceğim. Birinci kurduğumuz şarkımızla başlayalım. Birinci şarkımız normal, kafanıza göre kurduğunuz şarkıydı. İkinci daha önemli. İkinciye geçelim. İkinciye geldik. İkincisi böyleydi. Üçüncüye geçelim. Sıra üçüncü. Böyle çalamayız. Bakın. Böyle kafanıza göre denk olarak gitmeyeceksiniz. Sadece notalara bir de harflere dikkat ederek gideceksiniz. Harflere dikkat ederek daha çok iyi olabilirsin için. Bir saniye şunu küçülteyim. Tamam. Başlıyoruz. Üçüncüsü dediğim gibi değildi. Böyle üçüncüsü.
Üçüncüsü böyle. Başarılı. Dördüncüsüne geçelim. Dördüncüsüne geçtik. Dördüncüsü daha kolay. Böyle değil tabii ki de. İlk önce ses ayarını vermek için buraya basıyoruz. İkincisi. Dördüncüsü de böyleydi. Beşincisine geçelim. Beşincisi ise şarkıyı çalarken bu parmağınızla bu parmağınızla bu parmağınızı dikkat edip böyle tutturarak basarak çalabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben tekrardan size çalarak göstereyim. Böyleydi. <clears throat> Altıncıya geçelim. Altıncı ise yedincisine geçelim. Yedincisi ise şuradaki bunları hepsini sararak götürerek bunlardan en çok sıra yenide. Böyleydi. Dediğim gibi yaptığımız melodika ayarlarına göre melodikamız buradan tutulup da hortumsuz, bakın hortumunu çıkartıp göre <laughs> öyle çok sesli oluyor ama öyle de yapabilirsiniz. Melodika böyle yani. Size bir tane daha şarkı gösterip videoyu kapatacağım. İkinci şarkı ise bunu ben çıkarttım. Tabi uydurdum işte, güzel ama Do Re Mi Mi şarkısı. Tabi bu aşırı güzel. Ben çok sevdim. Başlayalım yani.
Böyleydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, daha çok melodika öğren şeyleri gelmesi istiyorsanız yorumlara ne istiyorsanız, neyi öğrenmek, hangi şarkıyı çalmamı istiyorsanız yorumlara yazın. İstediğinizi çalayım. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.